Merhaba arkadaşlar, Pro Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Artık arkadaşlar YouTube'da gezinirken gördüm, çoğu kişi de bunu yapmış, film çekmişler Minecraft'ta. Ben de tabletten İsmail Efe, Ege falan onlarla birlikte bir film çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, film çekeceğim arkadaşlar ve bu filmlerin neyi çekeceğimi siz karar vereceksiniz arkadaşlar. İlk olarak şunu göstererek başlıyorum. Bu şu anda bizim film stüdyomuz. İlk olarak size bunu tanıtacağım. Yorumlara da istediğiniz türden filmler çekeceğim. 4 like alırsa video. Çünkü şu anda 80 abone olduğumuz için 4 like bile fazla aslında. Video 4 like alırsa çekmeye başlayacağız ve yorumlara ilk olarak arkadaşlar şu köşeden başlamak istiyorum. Ben zaten iki yeri tanıtacağım. Burada arkadaşlar bizim filmi hangi konularla çekeceğimizle ilgili bir pano. Buraya hangi konularla çekeceksek onları yazacağız ve sırasıyla bunları çekeceğiz arkadaşlar. Bunları da yorumlara yazarak siz belirleyeceksiniz. İşte okulla ilgili çek, yazla ilgili çek, kışla ilgili çek. Böyle şeyler arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bizim film setimizde karar vereceğimiz ne yapacağız falan işte. Toplantı salonu gibi bir şey. Üst katta arkadaşlar toplantı salonumuz. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı ve videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi size tanıtacağım ama önden önce bir müzik dinleyelim değil mi kardeş? Müzik plağı bulabilirsek. İnşallah buluruz. Çünkü ben Minecraft'ı tablette pek oynamadığım için. İşte bilmiyorum yerlerinin neresi olduğunu. Sanırım yok. Yok arkadaşlar. Ya buraya koymamışlar ya da ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı toplantı salonuna çıkıyoruz. Hem toplantı salonunda bizi neler karşılayacak. Çık şuradan. Yine müzik kutuları. Şöyle. Kütüphane. Sandıkların içi boş arkadaşlar. Şöyle kafalar ve toplantıda kullanacağımız masalarımız arkadaşlar. Şu masaları şöyle bir süsleme yapmak istiyorum sizin önünüzde. Şöyle belgeler olsun gibi bir süs vereceğim. Olabilir olursa. Artık onu şöyle koyalım. Olmadı. Yanlış yere koyduk.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Tekrar söyleyeyim, yorumlara istediğiniz kategoriden yazacaksınız. Bu arada kategorileri söylemeyi unuttum. Kategorileri hemen söyleyeyim. Bunları sırasıyla çekeceğim. İlk yoruma mesela son bir olmuş. İlk yoruma mesela bir şey yazdınız. Onu çekeceğim öyle. Arkadaşlar şimdi söylüyorum. İlk yoruma mesela son söylediğim şey neydi? Okulla ilgili bir şeydi. Siz ilk yoruma okulla ilgili bir şey geldi. Onu ilk çekeceğim. Söylüyorum arkadaşlar. Okul, yani okul zamanı. Zengin fakir. İkincisini de söyledik. Üçüncüsü arkadaşlar zengin fakirden sonra bakayım hemen. Neredeydi bu? Buradaymış. Yaz zamanı. 3 oldu değil mi? Evet, yaz zamanı. Dördüncüsü öğretmenlerle ilgili. Beşincisi arkadaşlar. Beşincisi 5 ve 6'yı da ben belirleyeyim şimdi. Beşinci ne olsun? Beşinci mesleklerle ilgili bir şey olsun. Altıncısı da arkadaşlar esrarengiz, hani esrarengiz filmler var ya, onlardan olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kategorilerimizi söylediğimize göre bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.